Cumhuriyet Halk Partisi İl Kadın Kolları Başkanı yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Açıklamayı katılanlar adına Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Kadın Kolları Başkanı Songül Yavuz okudu. Adıyaman Kadın Kolları Başkanı Yavuz, seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede eş zamanlı basın açıklaması yaptıklarını belirtirken, kadınlar olarak dünyada ve Türkiye'de şiddet sarmalına karşı seslerini yükselttiklerini dile getirdi.
Diktatör kelebeklerden kurtulduğunu sandı. Oysa ki onların uçurumun kenarında çırptığı kanatlar büyük bir rüzgara dönüştü ve diktatörlüğü yıktı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Birleşmiş Milletler bugünü kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü ilan etti. Değerli basın mensupları, biz kadınlar dünyada ve Türkiye'de şiddet sarmalına karşı sesimizi yükseltiyoruz. Kelebeklerin onurlu direnişine sahip çıkmaya ve mücadeleyi büyütmeye devam ediyoruz. Ülkemizde yaşanan kadınlar en temel hak olan yaşam hakkı için direniyor. A K P'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından bu yana kadın cinayetleri sistematik olarak arttı. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre iki bin iki yılında altmış altı kadın cinayeti işlenmişken iki bin yirmi bir yılında iki yüz on yedisi şüpheli olmak üzere dört yüz doksan yedi kadın hayattan koparıldı. bir Ocak iki bin yirmi iki ile bir Kasım iki bin yirmi iki arasında ise iki yüz ikisi şüpheli olmak üzere en az dört yüz seksen iki kadın öldürüldü. Şüpheli kadın ölümü yoktur. Etkin yürütülmeyen soruşturmalar vardır. Malatya'da on dört yaşındaki Elif Gültekin'in intihar ettiği öne sürüldü. Savcılık soruşturmayı yeniden başlattığında Elif'in töre cinayetine kurban gittiği üç yıl sonra anlaşıldı. Eskişehir'de evinin bodrumunda ölü olarak bulunan kırk bir yaşındaki iki çocuk annesi Beyhan Biçer'in intihar etmediği, evli olduğu Ercan Biçer tarafından öldürüldüğü ise iki yıl sonra ortaya çıktı. Değerli basın mensupları, bizler kadın cinayetlerini durdurun diye haykırırken eski Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, her kadın cinayeti bizim kadına yönelik şiddetteki kadın cinayeti değildir. Her şüpheli ölüm de kadın cinayeti değildir demekle yetindi. Çocuğa yönelik tecavüzde çocuğun rızasından bahseden Bekir Bozdağ, Adalet Bakanı oldu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu öldürülen kadınlardan sadece sayı olarak bahsetmeye devam etti. Yetti mi? Hayır. Şimdiki Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Derya Yanık iki bin yirmi birin ilk on ayında iki yüz kırk iki ve iki bin iki yüz yirmi, e, iki bin yirmi ikinin ilk on ayında iki yüz yirmi beş vaka var. iki bin yirmi ikide yüzde bir Yüzde yedi bir azalış görülüyor dedi. Yanık'ın açıklamasından bir de itiraf vardı. Kadın cinayetlerinin yüzde sekizi koruma kararı altında yaşanıyor. Kadınları koruyamayan, şiddeti tolere edebilir bulan, öldürülen kadınları sadece sayı olarak nitelendiren zihniyete bir kez daha sesleniyoruz. Her kadın bir hayattır.